Evet, Schloss Neuschwanstein'a geldik ve kötü haberim, içeri giremedik. Çünkü içeri girmek için ticket, e, bilet alınması gerekiyor. Bilet iki, iki yöntem var almak için. Birisi aşağıda, biri öbürü de online. Online e, almak mümkün değil. Yani birkaç gün ya birkaç hafta önce alınması gerekiyor. Ve aşağıdan alındığında biz aşağıda olduğumuzu bilseydik alırdık tabii. Bilmiyorduk. Öyle bir bilgi verilmedi. Ta bu e, yirmi dakika e, tepeye çıktı, çıktıktan sonra öğrendik bunu. Fazla hoş değildi yani. Ve çok güzel, en çok üzüldüğüm şey, ama içeri giremedim evet, ama en çok güzel üzüldüğüm şey, çok güzel fotoğraf çekilecek, bütün kaleyi e, ve güzel fotoğraf çekilecek bir e, yer vardı. E, orası da kapalı. E, o tadilatta daha doğrusu.
Tadilattaydı.
E, öyle, öyle tatsız, moralim bozuk. Onun için e, Schloss Neuschwanstein, yani bu zamanlarda gelmeyin. Başka zaman gelin. E, o köprü, önemli olan o köprü e, tadilat gördükten sonra açık olduğunda ve biletinizi alıp da gelin. E, biz bilmiyorduk, ilk defa geliyoruz. Öyle öğrenmiş olduk. Böyle dıştan bakabiliyoruz. Öyle içeriden çok güzel gözüküyor galiba.
Bir yerden şelale akıyor galiba.
Aşağıda kapalı diyordu. Bir şelale ismi vardı.